Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimde Peygamber Efendimizin ashabından olan Tufeyl bin Amir ed-Devsi'nin hayatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Tufeyl bin Amir ed-Devsi, Devs kabilesinin lideriydi. Bir gün Mekke'ye bir iş için gelir. Mekke'ye girdiğinde Mekke müşriklerinin ileri gelenleri Tufeyl'i ağırlar ve ona ikramda bulunurlar. Aralarında şöyle bir konuşma geçer. Mekke müşrikleri ona aramızda sihirbaz olan, baba ile oğlu birbirinden ayıran, karı ile kocayı birbirinden ayıran, aramıza fitne sokan bir sihirbaz, bir insan çıktı. Sakın ha ona yaklaşmayasın. Ona yaklaşırsan aynısını sana da yapar, kavminin içeri, içi, içine fitne ve fesat girer der. Tufeyl onların sözlerinden etkilenir ve vallahi onunla karşılaşmamaya dikkat edeceğim der. Tabi ertesi gün olur, Tufeyl Mekke'ye gelmişken Kabe'yi de tavaf etmek ister. Kabe'ye giderken Peygamber Efendimizin sözlerini işitmemek için kulaklarına pamuk tıkar. Peygamber Efendimizin Kabe'nin bir köşesinde namaz kıldığını görünce Peygamber Efendimizin yapmış olduğu hareketler, yani ona göre yapmış olduğu hareketler ona tuhaf gelir. Ve istemeyerek de Peygamber Efendimiz'e yaklaşır. Peygamberimiz namazını bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'den bazı sure ve ayetler okur. Tufeyl bu hadiseyi şöyle anlatıyor. Diyor ki kulaklarımda pamuk olmasına rağmen Peygamber Efendimizin sözlerinden bazıları kulağıma girdi. Ben de Kendi kendime dedim ki, ey Tufeyl, sen edebiyatçı bir insansın, şair bir insansın. Güzel sözüyle kötü sözü birbirinden ayıracak zekaya sahipsin. Neden bu pamuğu kulağına tıkamışsın? Sözlerini dinle. Eğer güzel bir şey söylüyorsa o sözleri tasdik et. Eğer yanlış bir şey söylüyorsa onu kabul etme dedim ve pamukları kulağımdan çıkardım. O esnada Peygamberimiz Aleyhisselam kalkmış eve doğru gidiyordu. Tufeyl diyor ki ben Peygamber Efendimiz'i takip ettim ta ki eve gidinceye kadar. Arkasından diyor kapıyı çaldım. Peygamberimiz Aleyhisselam bana kapıyı açtı, içeri girdim ve ben ona dedim ki ya Muhammed, kimsin? Hangi davayla gelmişsin, bana anlatır mısın? Çünkü senin kavmin sana deli diyor, sihirbaz diyor, hakkında şöyle şöyle konuşuyorlar. Kendini bana tanıtır mısın dedim. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kendini bana tanıttı ve Kur'an-ı Kerim'den de bana bazı sure ve ayetler okudu. Diyor ki vallahi ben edebiyatçıyım, şairim ama böyle güzel sözler hiçbir zaman işitmemiştim ve bu sözlerin beşer sözü olduğunun olmadığını anladım ve Peygamber Aleyhisselam'a iman ettim. Tabi Tufeyl Müslüman olduktan sonra bir süre Peygamberimizin yanında kalıyor ve Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah, ben kavmime döneceğim. Bana alamet olacak, işaret olacak bir mucize ver ki kavmim bana inansın. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi, Tufeyl için bir ayet kıl diye dua edince Tufeyl diyor ki ben Peygamber Efendimizle vedalaştım. Kavmimin yanına geleceğim zaman alnımda bir ışık belirdi. Yani Peygamber Efendimizin duasıyla alnımda bir ışık belirdi. Ben hemen Rabbime dua ettim. Dedim ki ya Rabbi, bu ışığı alnımın arasından çıkar. Kavmim beni bu halde görürse çarpılmış, yani putları terk ettiği için çarpılmış da alnına ışık girmiş demelerinden korkuyorum. Bu ışığı alnımdan çıkar ya Rabbi diye dua ettim. O ışık benim kamçımın elimde bulunan asanın başında parlamaya başladı. Ve kavmime geldim. Kavmimi Allah yoluna davet ettim. Ailem dışında iman eden olmadı. Bir süre sonra Tufeyl Peygamber Efendimiz'e tekrar geliyor ve diyor ki ya Resulallah, kavmim bana iman etmedi. Onlar için bir dua etsen diye talepte bulununca Peygamberimiz Aleyhisselam abdest aldı ve ellerini havaya kaldırdı. Tufeil'le birlikte onun kabilesinden Müslüman olmuş ve hepimizin tanıdığı Hazreti Ebu Hureyre, Peygamberimiz ellerini kaldırınca kavmimize beddua edecek diye korktum ve dedim ki va kavme, ey kavmim, helak olup gittiniz. İçimden diyor böyle bir zan geçti ama Peygamberimiz Aleyhisselam ellerini havaya kaldırdı ve Allahümme ehdi devse, Allahümme ehdi devse, Allahümme ehdi devse diye üç defa Allah'ım Devs kabilesini hidayete erdir diye duada bulundu. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam Tufeyl bin Amir Devsi'ye dedi ki onlara yumuşak bir şekilde hitap et. Bazen bazen bize şöyle bir şeyler söyleniyor. Hocam sert konuşun diyorlar. Yani onlara sert bir cevap verin diyorlar. Halbuki tebliğ sertlikle olmaz kıymetli Müslümanlar. Eğer biz tebliğ yapacaksak yumuşak bir şekilde yapmamız gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam Tufeyl'e diyor ki git kavmini yumuşak bir şekilde İslam'a davet et. Çünkü sen zorba değilsin ki insanları zor, zorla kendi davana, kendi fikrine sokasın. Ve Tufeyl bin Amir Devsi Peygamber Efendimizin nasihatına uyuyor. Bir daha kavmine geliyor ve kavmini yumuşak bir şekilde İslam'a davet ediyor. Kavminden seksen aile Müslüman oluyor. Bu işler kabalıkla olmaz değerli müminler. Eğer bir insanın hidayetine vesile olmak istiyorsak, Rabbimizin rızasını kazanmak istiyorsak, Rabbimizin ve Peygamberimizin bize öğrettiği şekilde insanları hakka ve hakikate çağırmalıyız. Tufeyl Hayber fethinde Müslüman olan Devslilerle birlikte Peygamber Efendimizin yanına geliyor. O esnada fetih olduğundan dolayı Peygamberimiz fetih mallarından Devs kabilesine de veriyor, onlara ikramda bulunuyor ve o zamandan sonra Tufeyl artık kabilesine dönmüyor. Medine'de Peygamber Efendimizle birlikte Peygamber Efendimiz dünyadan irtihal edene kadar onunla birlikte kalıyor. Hazreti Ebu Bekir halife olunca ridde olayları başlıyor değerli müminler. Ridde olayları yani dinden dönmeler. İnsanlar Peygamber Efendimiz'e nasıl işte biz Müslüman olduk demişlerse Peygamber Efendimizin vefatından sonra da sanki din bitmiş ve artık bu dinin hükmü kalmamış gibi bazı Arap kabileleri dinden çıkıyor ve sahte peygamberler ortaya çıkıyor. Bunların en az azılı olanı da Müseylemetül Kezzab'tır. Yemame kabilesindendir ve kavmi de ona bağlandığı için büyük güç oluşturmuş ve İslam'a İslam'ı tehdit eder hale gelmiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Müseylemetül Kezzab'ın üzerine bir ordu gönderiyor. O ordunun içinde Tufeyl bin Amir ed-Devsi de var. Yolda giderlerken Tufeyl bin Amir ed-Devsi bir rüya görüyor. Sabah uyanınca rüyasını arkadaşlarına anlatıyor ve diyor ki rüyamı bana tevil edin. Anlat da tevil edelim diyorlar. Tufeyl bin Amir ed-Devsi rüyamda başımın tıraş edildiğini gördüm ve ağzımdan bir kuşun çıktığını gördüm ve bir kadının içine, rahmine girdiğimi gördüm. Oğlum da benimle birlikte o kadının rahmine girmek istiyordu ama ben o daha giremeden, yani ben girdikten sonra o daha giremeden birbirimizi kaybettik ve ben onu göremedim. Sahabiler inşallah rüyan hayırdır dediler. Bunda bir hayır vardır dediler. Tufeyl bin Amir ed-Devsi radıyallahu an, vallahi siz rüyamı tevil etmeden ben rüyamı tevil ettim. Başımın tıraş edilmesi Bu savaşta başımın yere düşeceği anlamına geliyor. Ağzımdan kuşun çıkması ruhumun bedenimden çıkması anlamına geliyor. Bir kadının rahmine girmem ise yer, orada yani Yemame topraklarında gömüleceğim anlamına geliyor. Oğlum da, oğlum Amir de ölmek istedi, şehit olmak istedi ama Allahu Teala bu savaşta onu şehit etmeyecek ama çok geçmeden o da arkamdan şehit olarak bana kavuşacak diyor. Rüyasını bu şekilde tevil ediyor. Ve gerçekten Yemame Savaşı'nda Tufeyl bin Amir ed-Devsi radıyallahu anh şehit düşüyor ve Yemame topraklarına gömülüyor. Oğlu Amr ise sağ elini o savaşta kaybediyor. Eli şehit oluyor ama kendisi gazi olarak Medine'ye geri dönüyor. Amr bir gün Hazreti Ömer'in meclisindeyken meclise yemek geliyor. Yemek vakti yemek geliyor. Herkes yemeğin başına toplanıyor ama Amr'ın eli kesik olduğu için rahat yemek yemeyeceği için sofraya yanaşmıyor. Hazreti Ömer ona diyor ki, ey Amr, neden yemeğe gelmiyorsun? Yoksa elinden mi utanıyorsun? O da evet der gibi başını sallıyor. Hazreti Ömer ona diyor ki, vallahi sen o kesik elini yemeğe batırmadan kimse bu yemekten yemeyecek. Bu mecliste senden daha hayırlısı yok. Senin bir parçan cennette, bir parçan da bizim aramızda. Ve onu yanına getiriyor, o yemekten yediriyor. Daha sonra Amr da Yermük Savaşı'na katılıyor ve orada şehit düşüyor. İşte Tufeyl bin Amir ed-Devsi radıyallahu an bir şehit ve bir şehidin babası. Allah onlardan razı olsun. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.